Aa, yapma, ne yapıyorsun? Titan Speakerman gücü lahmacun geliyor. Aa, o ne lan? Aa. Bu sefer sen lahmacun dedin kendine, şimdi seni çiğ köfte yapıp diyeceğim. Lan seni var ya. Aa! <laughs> Öl bakayım. Al lan. Sen öleceksin. Aa! Gel buraya. Öl artık yeter. Beni öldüremezsin. Aa, yapma. Aa! Aa, ne oluyor? Allah'ın seni bak beni kanla taraya taraya buraya vermedim be. Titan Speakerman gücümü aktif etti. Lan seni var ya şimdi lahmacun edeceğim. Hadi bakayım. Çiğ köfte. Artık hiç kimseye gerek kalmadı. Hacı evet. Ne oluyor lan? Beni öldüremezsiniz. Ne kadar da çabasınız ben tezgahım yani tezgah titan ölmez. Lan aga ne yapacağız? Benim kılıcımı kullan. Tamam. Gel lan. Şimdi seni bir pataklayayım bu kılıçla. Ah bizim tezgahını yenemez kimse. Hiç kimse. O tezgah titan zaten. Hiç kimse yenemez. Onları da öldürecek. Gel bakayım. Şimdi yürü. Aa, ne yapacaksın? Aa! O ne lan? Ne oluyor hacı? Hayır. Aa! Aa! O ne hacı? Şimdi sen lahmacun olacaksın. Ne? Hayır. Hayır. Allah. Aa! Hadi lan gel. Şimdi senin bir işini bitireceğim. Gelsene. Hayır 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 hayır. Bunu tezgah titan. Hemen Optimate gücünü at. Hemen. Tamam. Ben köpeğim. Ne oluyor lan? <laughs> Hiç kimse tezgah titanı yenemez. O çünkü bir tezgah titan. <laughs> Ne oluyor be? Oo, işini halledeceğim. Gel lan buraya. Ne oluyor be? He? Çılgın çılgın hareketler yapma. Aa!
İşte böyle ölürsün. Hayır. Şimdi sen gör bakalım. Hayır, sen kime bulaştığını bilmiyorsun. Ben dünyanın en güçlü kadınıyım ve yakında dünya benim olacak. Hı, öyle mi? Bakalım bir varlığını göreceksin de dünya senin olacak. Ne? Hı, hadi bakalım. Hayır. Beni öldürme. Neyse öldür. Her zaman geri dönerim ben. Bu öldür demişti. Hı? İyi işte lahmacun. Hayır. Hıyar öldü. Gel bakayım. Şimdi ben bir şey hallederim. Hadi bakalım. Lan ne oldu, altına mı yapacağım? Tamam, iyiyiz. İyiyiz kanka. Hadi bakalım. Ne? Ya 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 ya. Uh, iyi misin? İyiyim hacı da bu ne lan? Ahaha. Dur şimdi ben bunları bir hallederim. Ha, yine altını yapacak galiba. Zaman durdu. Evet hacı, şimdi sizi bir göndereceğim. Tamam mı? Çarpı. Hop. Şimdi siz bir ekmek olun. Aa, ne oluyor be? Sadece bir tane lahmacun çakılmış. İyi. Oh, iyiyiz. Değil mi? Benim gitmem lazım. Oo, tamam. Şimdi seni bir düzeltelim. Aa, ne oluyor be? Sağ olasın hacı. Şimdi gerçek bir tane lahmacuna dönüştüm. Yakında çiğ köfte olacaktım. İyiyiz. Perfect. Hadi görüşürüz hacı. Adam ya, adamın kralı. İyi ki de saat kulesi yıkılmamış. Neyse ben de hiç vakit olmadan gideyim. Akşam.
Ya beni yendi olsun. Yine de ben onu birini göstereceğim. Kanala abone olun ve like atın.